Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Reis. Reis.
Polisten kaçın. Bugi bugi bugi. Rap'in pavyonunda olurum sucuklu yaşa. Makinam alır senden de sucuklu kaşar atar.
Can var mı kanks? Var.
Kanks manks öyle kanks mı? Bayıldı biri.
Döndüm bir de.
Gel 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 gelin A'ya gelin.
Ne görecekler?
Right side, right side. Omen.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Ay. Alp TV sen nesin amına koyayım ya?
Ah be tatlı.
Sexy thing.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Üç can. Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Helal sana be oğlum. Busun sen bu. Amına kodumun aptalı bu.
Adam çıktı koydu tek man şerif. Sonra. One shot, one mid. One mid. Nice.
Nice.
One more, one more. Two more, two more, two more. Let's push short, push short, push short.
Sage low, Sage low. Nice, take spike go.
Helal lan 3 vurmuşsun.
Kalan son oyun.
Bro, what are you doing ya? 5 mermi. Helal lan.
Easy.
Oh be.
Female prodigy.
Solda var. Helal. Solda var kanka adam ya. Solda olabilir kanka. Şarap dikkat, şarap dikkat.
Ben arkaya aldım. City'ye bakıyorum.
Let's go man.
Bir
dakika. Helal.
Yakın sol cephe.
Yakom adamı.
Spike C'de düştü.
Ben vuracağım. Allah.
Yeterli. 3 kere beni arkadan vurdu zaten. Ay!
Siz.
Bir düşman kaldı.
Ay.
3.
Aldı.
Aldı aldı. Hadi lan.
Sinet mi lan bu? Bu hareketler ne?
Son 30 saniye.
Ay!
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Ne oluyor oğlum?
Girdi. Sarmal bomba çıktı. Side'da. Jet side'da.
Biri gitti.
Bize atma flash
Duvar kurdu.
Killjoy girdi.
Yeme kanka o zaman.
Helal. Of. BBL Üf.
Düşman kaldı.
Ace lan
Ya sen nesin be?
Ya.
Sen bu el al, gel bir de beni al.
İzle şimdi sadece. Olan buradan gelecek, Heaven'a peekleyecek, izle. Bak free kill geliyor bak. Bak bak. Ekmek geliyor ekmek.
Ama bilme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bro, bro. He? Ne alıyorum şimdi? Ne alıyorum? Söylesene.
Ya Ram'ı alıyorsun kanka.
He?
Oh mid.
Yavaşsın.
Gel lan çocuk sana. Ay! Farnero! Farnero!
Yakın.
Enemy remaining.
Eyvallah.
Keşke seni
Gözlerini kapatın. Titriyecekler. Spike B'de bir düşman kaldı.
There's two guys B main.
Dikkat dikkat.
In city smoke, in city smoke.
Lan ne oluyor? Amına koyayım, sigara içiyordum.
Dolduruyorum.
Ananın amına koyayım. Hiçbir şey demiyorum.
Dönüyor.
İşte ben oyun
Yine kuş geliyor. Sikeceğim kuşunu.
Dur, seni kurtarmaya geliyorum.
Beni mi?
Aynen.
Ne yapıyorsun lan?
Da vardı ama.
Meryem! Meryem havaya ne atıyorsun? Meryem arkanda adam var.
145 vurdum, body at adama. Stunlıyım, stunlı.
Öldüm ama.
Ananı sikeyim abi.
<laughs>
PSP.
Dead one. Market flash
Bir düşman kaldı.
Oh no no no.
Spike ortada düştü.
Upper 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 upper. Maybe. AP al.
Solda kanka.
7 saniye. Nice. Helal oğlum. Bir tane daha benim de bu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum FPS çok düşük kanka.
Adam mı vurma? Silahımı al.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki.
Helal.
Teklif amına koyduklarım.
Abi operatör var.
Al.
Bıçakla gitme reis. Helal.
Düştü. Başka?
Oh!
Oy.
Trick.
Bir düşman kaldı.
4.
Oh my god.
I think the girls with their nails done now.